Gel buraya. Gerizekalı mısın oğlum? Bazen diyorum ki seni aldırmak mümkün mü? Sirk mi lan burası?
Baba çok canım sıkıldı ya.
Nasıl canın sıkıldı oğlum? Sıranı bekle adam akıllı ya. Gerizekalı mısın?
Ya sabahtan beri buradayız baba.
Allah Allah.
elli altı numara. Bana sıra geldi baba. Kalk.
Ben kalkamam.
Cibiliyetsiz sensin, ne biçim konuşuyorsun? Bak kızım bak. Tamam güzelsin, iyisin, çıtırsın falan da. Bak şimdi çok ayıp oluyor. Niye? Siz bileşik söyleyince zoruma gidiyor.
Gelemem ki. Bastonumu kırdı İsmail abi. Üstüne bastı.
Baston buyurun.
Lan yere bak. Yere bak. Bırak oğlum. Bu ne lan? Babam getiriyor. Tamam, oyun arası veriyoruz. Bu da yamuk.
Hadi baba gidelim gel.
Hadi gidelim.
Gel.
Teyze, hayırlı işler.
Baba yavaş biraz.
Yürü lan!
Ya hasta oldum.
Amca, müsaade et. Kardeş, müsaade et bana.
Sen Sen kimsin lan? He?
Evet, görmüyor musun? Acil memuru Barış Oruç.
Barış Oruç. Kimsin lan sen dümbük?
Ne diyorsun lan sen?
Yerim lan Barış'ını orucunu.
Allah Allah, müsaade et. Amca, ağzını topla ne oluyor böyle ya?
Ne çok amaçlı memur.
Allah Allah.
Bak şimdi oğlum.
Kimsin lan sen?
Ya manyak mısın?
Ne iş yapıyorsun sen?
Ne demek iş yapıyorsun lan?
Ha? Oğlum bak.
Doktor benim bir işim var. Görüşüp çıkacağım.
Personelin öncelik hakkı vardır.
Sakin ol biraz ya.
Dur be!
Benim önceliğim var.
Baba sen burada bağırdın. Pislik! Bir sus.
Hayır. Hop.
Bak benim durumum acil.
Ağzını kapa lan.
Önce ben gireceğim. Sabahtan beri burada bekliyorum. Benim durumum acil.
Hayır.
Hem sen benim verdiğim vergilerle burada iş yapıyorsun. Tamam mı?
Lan peçete de yok.
Oğlum sen ne vergisi veriyorsun lan? otuz senedir benden yiyorsun, benden içiyorsun.
Çaktırma ya, çaktırma.
Tamam devam et.
Ne P T V'si diyorsun sen? Dingil.
Uyuz oluyorum zaten ben bu Barış Oruç'a. Öküz! Ulan lan adama. Yürü gidelim polikliniğe.
Sen demek ki oğlunu sevmiyorsun. Kulağımı çektim, çok acıdı.
Rezil ediyor oğlum geldiğimizden beri beni.
Rezil ediyorum ha.
Adam akıllı dur. Manyak herif.
Vay be baba. Rezil ediyorsun demek ha? Vay anasını. Oysa ki ben sana evlat olmaya çalışmıştım babam. Yemedin yedim. İçmedin içtim. Giymedin giydim babam. Böyle mi olacaktı şimdi her şey babam? Oysa ki sen bir ana, sen bir baba. Her şey olmuştun artık bana. Vay be babam, vay be.
Ama oğlum.
Lütfen sus. Sen sus da gözlerin konuşsun. Öldür beni, sen öldür ki aşkın kalbimde hapsolsun.
Ah siktir lan. Adama bak, bir muayene olmaya geldik, duygusala bağladı gerizekalı ya.
Sen benden utanıyor musun babam?
Lan oğlum ben senden niye utanayım? Şey oluyorum ben, böyle yaptığın için böyle kötü oluyor lan, babalık onurum var benim o yüzden. Yapma yani, adam akıllı dur yani.
Babalık onurum var, adam akıllıdır. Utanıyorsun işte benden.
Lan yürü git, adamın canını sıkma be.
Allah Allah ya. Lan yürü git. Tamam yürü. Yürü git. Var ya senin bak bak. Yürü yürü.